Selamlar millet. Stranded Deep'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Dışarıda abinin biri testereyle bir şeyler kesiyor. Ama inşallah sesi size gelmiyordur. Hadi bakalım. Ben de kulaklığımı iyice sıkıştırdım bana da gelmesin diye. Dayı zamanını buldun ya sabahın saat 9'unda. Her neyse, şimdi bu bölümde ne yapıyoruz? Geçen bölümde biliyorsunuz şuradaki adaya gitmiştik. Şu adaya bak, bu adaya gitmiştik ve bu adada bizim ağzımızı burnumuzu kırmışlardı değil mi? Ve ne demiştim? Gideceğim ve onların ben ağzını burnunu kırıp intikamımı alacağım o ve sonra o adayı keşfedeceğim demiştim. Ve şu anda sabahın köründeyiz. Şöyle F'ye basıyorum. Canım full. Suyum full. Bir yemeğim düşük. O da burada zaten pişiyor. Mis gibi small crab'imiz. Crab'imizi yeriz. Son suyumuzu içeriz. Ve oraya gidip onların ağızlarını burnunu kırarız. Ama ilk önce üzerimizde şu bol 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 crude spear yapmam lazım. Şunları bir ver. En az 2 stack crude spear'la gideceğim oraya. Çünkü şöyle yaparsam aynen. Yap abi. Yap abi. Cooking skill'imiz de gelişti. Çünkü bize orada çok fazla spear lazım olacak ve o adayı temizlemeden de bakayım 4 tane 4 tane de burası kısa. Bir stack daha yapalım mı? Ha? Hadi bir stack daha yapalım ya. O adayı temizlemeden önce orada bir şey kesmemize izin vermiyorlar. İlk önce onları öldürmemiz lazım. Bir de bu bana üzerime gelen büyük krepler vardı ya, büyük yengeçler. Bu büyük yengeçler sanırım arkadan vurunca ölüyorlar. Önden vurunca ölmüyorlar. Ben onu öğrendim. Bakalım arkasına geçebilirsek ilk önce yılanları, sonra domuzları, en sonda o kreplere girişeceğim ama krepler de çok saldırgan ya, bilmiyorum. 3 stack şeyle gidiyorum. 4 tane, 4 tane, 4 tane değil mi? Etim ne durumda? Cooked. Güzel. Bunu da al. Tamam mı? Ye. Niye yiyemiyorsun? Buna da koy pişsin. Heh, temiz olan bu. Ye kardeşim. Oh, crab meat'i de gömdük. Şunu yaprağa bırakıyorum. Bir de şeye bakacağım. C'ye basalım. Aletler. Aletlerde yaya bakacağım. Yay. Ok yay. Heh, crude bow. Aa, yapabiliyormuşuz aslında, biliyor musunuz mu? Aa, bir sürü artık şey yaptım ya. Mızrak yaptım abi. 3 stack mızrağım var ya. 8, 8, 12 tane mızrağım var. 8 dur lan. 8, 8, 8, 8 daha 12 tane. 12 tane mızrağım var. Yok lan, kaç oluyor oğlum? 8 artı 8 kaç? 16 tane mi? 8 artı 4 kaç? 12. 8 artı 4. Aynen 12 tane mızrağım var. Beynim yandı lan. Şimdi bakıyorum tekrardan. Canım full. Lan zehirli beni her seferinde. Bu burada pişiyor. Bunu da alıp gidelim mi? Pişsin. Hadi bu da pişsin. Ondan sonra alıp gidelim. Burada alabileceğim bir şey var. Bir tane coconut varmış. Alalım coconut'ı üstümüze. Bunlar empty, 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 empty. Coconut flask. Tamam. Bununla zaten şey yapacağız. Pipi yapmaya yarıyor. Hatta yerimiz varsa onu da alalım. Oraya gidince direkt belki pipi bulursak pipi yaparız. Çünkü yılanı, pisliği, boku, her şeyi var orada abi. Hadi piş. Small crab meat. Bir tane boş yerim var. 4 tane zopam var. Gerekirse bir daha orada şey craftlarız. Mızrak craftlarız. F'ye basalım. Susuzluğumuz azalmış. Çek abi suyu. Hop. Oğlum bekle ada, geliyorum. Pişti mi artık? Pişmiş. Al abi eti. Bunu da exhausting. Güzel.
Bunu alamıyorum. Bunun içine patates atmışım. Bir şeyler atmışım. Peki pedal nerede? 10 puanlık aile sorusu. Pedal nerede? Pedal. Pedal. Şunu bir tut bakayım şöyle. Sağına soluna mı attık pedalı? Bırak şöyle. Hah, buradaymış. Tamam. Al abi pedalı. Tamam mı? Tamam. Pedallık yerimiz de var. Hadi gidelim. Tut şunu. Aç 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 aç. Zehre basma. Burası bizim ada. İlk adamız. Ama biz şu adaya gideceğiz. Hadi bakalım. Bir de arkadaşlar bu oyunların dışında başka oyun önerileriniz var mı? Özellikle hayatta kalma temalı. Ama güzel olsun yani, böyle boş beleş yapılmış oyunlardan olmasın yani. Hayatta kalma temalı oyunlar varsa onları da arıyorum. Bakalım onları da oynayalım. Videolarını çekelim. Canlı yayınlarda da oynayalım. Bu arada her gün öğlenden sonraki saatlerde diyelim. Twitch.tv Arda Erten adresinde canlı yayındayız arkadaşlar. Bunu da hatırlatmasını yapayım. Başka ne hatırlatması yapıyoruz? Videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı da unutmayın. Yorumlarda da hikayemizi nasıl şekillendirelim bunu bana belirtin. Evet, bu hatırlatmalarımızı da yaptığımıza göre küreğimizi adaya doğru tekrardan sürmeye devam. Hadi bakalım. Bir adaya gidelim. Adada görüşürüz, olur mu? Bu arada Twitch'te beni bulamayanlar için link açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumda her daim vardır arkadaşlar. Oradan da tıklayabilirsiniz. Evet, adaya yavaştan geldik. Bak orada pis krebi görüyorum. Şimdi yılan var mı yılan? İlk bana çünkü yılan saldırmıştı burada. Oğlum tam da zehrin yanına geldik ha. İn bakalım. Gel buraya. Gitme, gel buraya. Çık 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 çık. Tamam, bu burada. Şimdi çektim mızrağı. Çekemedim mızrağı. Tamam, şu pedalı bunun içine atalım. At pedalı. Mızrağı aldık. Şimdi burada bir krep var. Yılan vardı. Bizi ilk yılan karşılamıştı. Şimdi ilk önce bir şurada öküz mü o? Şey, domuz, tamam. Yavaştan giriyorum. O yavru domuz. O sıkıntı yapmaz. Allah, gene ne oldu? Lan ufaklık sen ama yapma bunu ya. Gel. Heh, ne oldu? Ufaklık ayıp ediyorsun yani. At bunu. Adam yanıyor, bir de susamış. Kokonat mokonat artık bir şey yapacağız. Dur bakalım. Şöyle gidiyorum. İlk hedefim aslında yılanlar. Niye dersiniz? Çünkü yılanlar çok sinsi geliyorlar. Şu ağaçların, otların arasından iyi de vuruyorlar bu arada. Bu ne? Pipi mi bu? Aha, pipi bulduk. İşte şimdi konuşuyoruz. Şöyle adanın etrafında bir dolanalım. İlk yılan öldüreceğim.
Adanın üzerinde taşlar maşlar bir şeyler. Evet. Tahta da varmış. Üstümüzde sopa kaç tane var? 4 tane de sopa var zaten üstümüzde. Şöyle bir daldım. Derinlere doğru geldim. Buralar hep sopa dolu. Yılan yok mu burada? Aslında yılandan da çok korkmuyorum çünkü pipi buldum. Aha bak burada. Kaç. Kaç, koşamıyorum. Çok koştum. Gel lan buraya. Gel gel. Oğlum nereye atıyorum ya? Oğlum sen nasıl bir krepsin? Krep dedin yan yan yürür. Ha, bir tane çaktık. Bir tane daha çaktı. O da vurdu ama ya. Vurma oğlum. Vurma lan. Allah kaç. O ikincisi de geliyor. Kaçamıyorum. Koşamıyorum. Koş oğlum. Oğlum kırılıyor. Bunlara harbiden arkadan vurmak lazım. Nasıl yapacağız o işi? Bunlar benim üstüme doğru koşarken ben bunları nasıl arkasına geçeyim? İki tane birden geliyorlar bir de. Ha, biri döndü, geri geliyor. Ama o çok mantıksız. Ben nasıl arkasına geçeyim ki bunların? Lan ufaklıklar, siz de mide bulandırmayın. Arkalarına geçemem ki ben bunların. Şöyle dönsem. Bakayım manevralarına. Lan manevra kabiliyetleri de var bunların ya. Geliyor. Gelme. Vallahi kayıtlıyorum ama arkamdan yılana basacağım. Kaç kere? Yok abi. Ölmüyor. Aa taş. Kaç. Can. İyi, canımız gitmemiş ya. O baksanıza kırılıyor. Zırhı var. Zırhı var. Bunları nasıl ben arkasına geçeceğim abi? Taktiği yok mu bunun? Suya dalayım. Suya gelemiyor ya bunlar. Geri döndüklerinde onlara atlayayım. Ne diyorsunuz? Abi arkadan da bunlar yiyor. Aha ne vurdum lan? Ah öldürdüm birini. Gel lan buraya. Aa işte bu be. İşte bu be. İkisini birden arkalarından koşacağız demek ki. Anladım. Tamam. Şimdi el ver. El nerede? El ver. Şunu tut. Getir buraya. Bunlar bizim bu akşamki yemeğimiz olabilirler. Sen de gel. Tamam. Güzel güzel. Şimdi domuz kaldı. Domuzu indirmemiz lazım. Sen de gel lan buraya. Bir de domuzu indirirsek. Bunları da at buraya. At abi. Oo, dünyanın yemeği oldu. Bunu da at. Bunu da at. Buraya ufak bir kamp oluşturacağız. Yavaş yavaş. Hadi bakalım. Bunu da at. Bakıyorum canıma. Adam yanıyor ya. Biraz serinlemek lazım. Bir suya şöyle dalalım.
Şu aloe kremini de yapamadık gitti ya. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Serinliyor mu abi? Herif yanıyor yanıyor. Güneşin altında sabit. Öğlen 2. Şimdi o domuzlara halleneceğim. Biraz serinleyeyim. Bir tık serinledi. Hadi çık. Canımız daha hiç gitmemiş ya. Biraz susamışız sadece. Onu da hallettikten sonra bir şey yapmaya başlarız. Water still yaparız buraya. Yemekten yana çok bir sıkıntımız yok. Bir sürü orada şey avladık. Balık da avlayabiliriz dediğim gibi. Şimdi sopaları da toplamaya başlayalım. Yılana dikkat edeceğiz. Aha yılan. Gel buraya. Yılan. Aha. Dur gelme. Lan soplayamıyorum ki. Yılan çok küçük ya. Geliyor. Gelme lan. Bir tane çaktım. Kaç suya. Dur bunu saçma sakladım. Yerinde durur musun? Öldü mü? Ölmüyor. Spear'ı mı bitti? Ama spear'ım bitti. Nasıl yapacağız şimdi? Baltayla vurayım mı? Oo iyi vuruyor ha. Yo çok da bir şey vurmuyormuş. Spear ver. Hayvanın üzerinde spear var. Orada yılan da var ya. O sıkıntı. Spear yap abi. Gelme lan. Spear yapıyorum gelme. Şimdi gel. Allah dojladı beni. Oğlum ne yapıyorsun ya? Dur şuraya döneceksin. Geldin. Döndün. Çaktım götüne. Gel gel. Oğlum bu çok zor ölüyor yalnız ha. Burada yılan da vardı. Neredesin? Tıs yapıyor. Şurada. Lan nasıl gözümün dibindeki yılana saplayamıyorum? Hah bir tane çaktık. Spear yap. Gelme lan. Oğlum yılan bile kaçacağına kovalıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yılan dediğin kaçar abi. Kafasına böyle mızrak yemiş yılan kaçar. Bir sabit dur lan. Bir sabit dur. Bir sabit dur, senin de içinden geçeceğim. Dur dur. Heh işte bunu yap bana. Yılan da GG. Başka yılan da vardır burada. Tek değildir bu. Sen. Gel lan. Abi yılan da var. Kaç. Sesini duydum. Seni bir öldürürsem. Ölmüyor ya. Oğlum ne çakıyor bu be? Döneceksin döneceksin. Buraya döneceksin. Bunu da indirdik galiba. Alabilir miyim o spearlarımı? Ne kadar çok spear harcadım ben sana ya.
Tamam. Şimdi orada bir yılan daha var. Onu da halledeceğiz. Gel bakayım. Şuraya bakar mısın? Ete doyduk ete. Tamam, bunu da buraya bırak. Burada bir yerde bir yılan daha var. Sesini duydum. Tıs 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 diye. Neredesin lan? Buradaydın. Tıs. Aha. Nerede? Şöyle eşek nasıl saklanmışsa. Göremiyorum. Kesin şimdi görenler var videoda ve bana sinir oluyorlar değil mi? Gel lan bir tane bir diş at. Hadi gel bir diş at. Gel lan bir diş at gel. Gel lan. Göremiyorum ya hayvanı. Gel lan bir diş at hadi. İzin veriyorum hadi. Gel pipim var gel. Akşam oluyor akşam. Aha buradasın. Gel. Gel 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 sen gel. Öyle. Sırtında mızrakla direnirsin işte öyle. Gel gel. Dur lan sabit dur sabit. Ha? Sabit durması lazım. Halka oluyor ya, halka olması lazım. Gel. Ol lan halka ol. Hadi. Yapabilirsin bunu. Oldu. Ve bu da GG. Bayağı temizledik burayı kesin ya. Vallahi billahi. Al abi bunu. Şimdi water still yapmamız lazım ama water still için kumaş lazımdı değil mi? Of ete bak. İstemediğin kadar et var. Güzel. Şimdi adayı biraz şöyle gezelim. Ama tabii yine dikkatli olalım. Ne olur ne olmaz çünkü burada yine bir şeyler çıkabilir. Biraz taş toplayalım. Tahtadır bir şeydir. Tahta da alalım. Tahta da lazım tabii. Şu küçüklerden yaprak düşüyor değil mi? Fibrous leaves. Aynen. Spear'ım kalmış burada. Sopa. Zopa. Rock. Tabii bunun için kazma lazım. Palm tree. Çok gece oldu ya. O ne? Ufaklık. Seni de öldüreyim mi? Sen zararsızsın ya. Seni öldürmem herhalde. Orada bir şey var mı? Buranın bütün herhalde popülasyonunu indirdik. Bir ufaklık var. Ufaklığı da şimdi öldürmeyeceğim. Öldürürsem bozulur biliyor musun? Çürür eti. Çok fazla etimiz var ya. He, gece oldu. Bunu sevmiyorum işte. Where is the fire? Burada. Fire. Fire'ı kur. Tamam mı? O ne lan orada? Ha, taşmış lan. Ay ışığında parlıyor. Şimdi kindling. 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 Ne diyor? Store it in your backpack. Tamam. Backpack'ime koymuş. E to light. Spam.
Güzel. Bu da tamam. Şimdi bunu buraya at. Bayağı bir fibrous leaves'imiz var. Bu leaves'leri de şöyle at. 4 tane varmış. En azından bir yaprak çıkartacak kadar var. Etimiz var mı üstümüzde? Yok. Coconut flask'imiz var. Şunu bir skin edelim mi? Bir et yapalım buradan ha. Tamam mı? 2 taneyle yetiyordu herhalde. Evet. Şimdi gel. Şu eti bir koyalım pişsin. Tamam. Bu eti de yanına at. Kumlu kumlu yeriz artık. Şimdi bir adamın haline bakalım. Susamaya başladık. Evet. Şimdi bizim water still yapmamız lazım. Water still yapmamız zor. Çünkü water still kumaş istiyor ve kumaş görmedim ben bu arada. Keşke yanımıza kumaş alsaydık. Ama var mıydı ki? O zaman şunu yapacağız mecburen. Yaprak lazım. Zopamız var. Bir de ip yapacağız. İpi yaparız. Bize yaprak lazım. Palm frond lazım. Palm frond. Bir tane ağaç indirelim şuradan. En azından oyunu sevleyelim. Anlatabiliyor muyum? Hani buraya kadar gelmişiz. İlerleme kat etmişiz. Lan bu fırlama. Şunu bir indireyim. Hem buradan gelen kokonatlarla su ihtiyacımızı karşılarız şimdilik. Tamam. Şimdi şu yapraklarını alalım. Kokonatları da düştü değil mi o? Kokonatlarını da almamız lazım. Kokonatlarım burada. Tamam, bunları da alalım. Bunlar şu anki su ihtiyacımız çünkü. Hop, tam şurada bir shelter'ımız da şöyle. Şurada olsun. Evet. Şimdi bu oyunu save edelim. Bir de uyuyalım. Değil mi? Uyu kardeşim. Oh, güzelce ne de sabah oldu. F'ye basalım. Evet, adam susuzluktan geberiyor. Vallahi geberiyor. Eti alalım, bir yiyelim eti. Eti bir göm acı. Tamam mı? Gömdün mü? Gömdün. Kokonatı da alalım. Şöyle şuraya kokonatı koy. Neye attın lan? Ha, 2 tane kokonatım var. O 3 tane kokonatım var. Aa tamam ya. Su sıkıntısını bunlar giderir. 1, 2, 3, 1. Tamam. Al bunları abicim. Tamam mı? Çek şimdi suyu da. Oh. İçtin mi? Bir tane daha iç. Drinkable coconut. Bunu da al. Bunu da iç. Güzel. Empty drinkable coconutlarımızı da şuraya zor zamanlarda yemek amaçlı. Çok yemeğimiz var gerçi de. Yemek amaçlı yapalım. Evet, bir tık rahatladı. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. İntikamımızı aldık. Duman ettik. Bundan sonra ben video dışında burada biraz şey falan ararım. Ne o? Cloth mlot alıp buraya bir de water still yaparsam böylelikle burada sürekli yaşama geçmiş olabiliriz ve diğer şu üst tarafları falan tabii ki de keşfedebiliriz. Ama şu anda su ihtiyacımızı karşılamadan onları yapamayız. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.